Bir önceki bölümde yeraltı bunkerına gitmiştik. Zombilerle çeşitli mücadelelere girip ardından Hollow denilen bandit mekanını basmıştık. Sağ salim geri döndüm, alışverişimi yaptım, satılacakları sattım. Bu Sal isimli arkadaşımıza. Akşam da olmak üzere bir miktar da mermi vesaire aldım. Şimdi üzerimde şu şey vardı ya, Patient Zero'nun sample'ı. Bu almamıştı, müşterim gelsin biraz bekle demişti. Halen almıyor bu arada. O tahminim şu ki muhtemelen uyuyup uyandıktan sonra bunun müşterisi o sample'ı alacak ve biz de paramızı alacağız. Sadece bize görevin hediyelerini vermişti. Paramızı ise vermemişti. Biraz bekleyelim bakalım. Sonra görüşelim. Gün bitti, yeni güne başladık ama hala o adam müşterisi gelmedi muhtemelen. Sample'ı almıyor benden. Ben de üstümde çok fazla yük var. Hem yükleri bu base'e bir bırakayım diyorum. Bir sürü eşya biriktirdim burada. Mesela nedir şu lootladığım yeni parçaları? Çok fazla var. Bunlar da üstümde kalsın. Bu arada şey ya, şu tüfek %29'a düşmüş durability'si. Şey yapabiliyor muyum? Armor Repair Kit, bunu yapamıyorum çünkü kürk yok. Advanced Armor Repair Kit, onu da yapamıyorum. Bu Simple Weapon Cleaning Rag. Alkol var üstümde. Bir tane daha yapalım. Şimdi şu silah kaç? %29'du, bu %73. Bu arada bir tane Glock buldum. Eskisini sattım, elimdeki eski diğer tabancayı. Şimdi bunu nasıl kullanacağız? Bunun üstünde mi? Allah Allah. Buna mı use diyeceğim? Neyi temizledi? Bu hala 29, bu 88. Simple olduğu için sadece pistollar mı temizleniyor bununla? Tüfekleri neyle temizleyeceğiz? Evet, buna hiç bulaşmadı ya, lanet olsun. Neyse. Görev alıp para yapmaya devam edelim de görev veren yok. O halde ne yapalım biliyor musunuz? Bence keşif yapalım biz. Yine yağmur. Yine gürültü. Ben haritadan nereye kadar geldiğimi göstereyim. Şu an buradayım. Bu arenaya falan hiç uğramadım. Şöyle dağlardan, tepelerden ilerledim. Burada bir vendor görünüyor. Şu yukarıdaki Sub-Zero bara gitmeyi istiyordum. Yol üstünde burayı da görmüşken bir uğrayayım dedim. Hiç iç açıcı değil girişi ama Chemlight atmışlar buraya. Biraz koşturalım. Burada bir üs var. Umarım hollow değildir. Military. Private Line. Aha, military'e ait bir üsse geldik. İçeri girebilecek miyiz? Camp Alpha. Şöyle silahımızı indirelim.
Greetings.
What do you need, civilian? Ha. Trader'ı bir şeysi var mı? Görev de alabiliyoruz. Oh boy. Şu yağmur sesi biraz az olsaydı çok daha iyi olurdu da. Aha, içeride bir trader var. Lootlayamıyor muyuz bunları abi? Hop, loot. Wanderer Boots. Şu abimize bakalım. What do you need diyor. I need some supplies diyelim. Bakalım ne varmış elinde. Ah, you must be at the same faction. Aynı fraksiyonda olursan diyor. Bundan diyor bir şeyler alabilirsin derken toparlayacak lootlar çıktı karşımıza. İyi, mekanlarını bir gezelim de bakalım. Hop, sandalyelerini de devirdik. İlk kez bir military üssü görüyoruz değil mi? Şurada bir helikopterleri var. Burası barracks kısmı, yatakhane. Dumbbell'lar açık havada. Spor yapıyorlar muhtemelen. İşte bu. Gunpowder güzel. Burada bir şey yok. Bunlar lootlanabiliyor mu? Uuu. Satılacak malzemeler çıktı bize. Hiç de fena olmadı. Bu helikopterle ilgili bir şeyler yapalım. Bunlar niye devrildi abi? Burada var mı lootable bir şey? Şurada var sanki. Alamıyor muyuz bunu? Lastikler. Burada zırhlı araçları var. Bunlar lootlanamıyor. Şu muhtemelen lootlanıyor. Boş. Şu helikopteri görmek istiyorum. Onu merak ettim. Aram iyi olduğu için onlarla muhtemelen bana karşı saldırgan değiller. Kapısı kapalı, binemiyoruz.
Sağdan soldan bir yerden çıkış var mı? Şu aradan falan çıkabilecek miyim? Çıkabileceğim. Şimdi istikametim şuraya doğru gidelim bakalım. Şu Sub-Zero barda ne varmış? Military'yi de görmüş olduk. Görev de alamadık buradan. Alım satım da yapamıyoruz çünkü you need to be in the same faction diyor. Yani military mensubu olursak yapabiliyoruz. Köprüyü kullanmak zorundayım karşıya geçmek için çünkü arada böyle uzun bir su bölgesi, muhtemelen deniz var. Oradan yüzerek geçmek yerine köprüyü de kullanmak daha akıllıca olacak. Hem de köprüde ne var ne yok merak ediyorduk derken köprünün ortası yıkık mıydı? Heh, şurada sağlam bir kısım var. Köprüde şu ana kadar lootable bir şey bulamadık. Lootlanabilir herhangi bir malzeme karşıma çıkmadı. Çok koşturduğum için karakterim yoruluyor. Ben ölü Liberty Trooper'larını bulmaya köprü üzerinden devam ediyorum bu şekilde. Üzerimdeki malzeme yeterli olacaktır diye düşünüyorum. En azından yiyecek içecek malzemesi. Yol üstünde de bir şeyler bulur lootlarız, o şekilde toparlarız. Ancak uyku sorununu ne yapacağız? Umarım yol üstünde bir yatak buluruz. Köprü çıkışında şöyle küçük bir kamp var. Bunlar da mı military? Evet, bunlar da military. Bu kampa da bakalım, bir loot yapalım. Ufak bir kamp da buraya koymuşlar. Şöyle gidebildim. Selam canım. Bunlar loot edilebiliyor mu? FPS'im neden bu kadar düştü? Burada yatak var. Kullanabiliyor muyum? Bunu kullanamıyorum. Muhtemelen barracks tarzı bir yatakhane bulmam lazım. Şu diğer çadıra bir bakalım. Bunlar da medical yataklar. Burayı da kullanamıyorum sanırım. Yok mu abi?
Greetings.
Private? Goodbye private. Şurada biri vardı böyle, daha farklıydı ismi. Sen görev bir şey veriyor musun?
Greetings.
Here to sign up. Ha, bu da Liberty askeri ama gözler gidik bunun. <laughs> Bu da Liberty askeri dog tag'i istiyor bizden. Buna da verdiğimiz zaman muhtemelen şey alacağız. Bunlarla reputation'ımız artacak.
Askeri kamptan ayrıldım. Yola devam ediyorum. Burada hiç iç açıcı şeyler olmamış. Tuzağa düşürülmüş konvoylar vesaireler. Şu karşıda kimler var? Kim olduklarını göremiyorum. Bir grup scout gibi görünüyor. Bunlar da military. Buralar hep military mekanı abi. Fargone diyarlarını bu şekilde birlikte keşfediyoruz. Wow. Burası da Hallowed mekanıymış. Lanet olsun, zırhım mahvoldu. Military sizinle aynı safta çatışacağız. Allah abi. Burada da onların bir checkpoint'i var. Siz bir kapışın çatışın abi. Ben de şurada bir loot bakayım. Hemen yakınımda. Allah kahretsin. Wow. Nereden vuruyorsun beni Cemal? Onların arkasından geçiyor muymuş ya? Şu kılıça bir bakalım. Durability'si çok da düşük sayılmaz. Ama ağırlığım çok arttı. Var mı başka bir şey? Başka bir şey yok gibi. Keşke size bir şey satabilsek ya. Bu kadar malzemeyle yürümesem. Et var üstünde, onu pişirelim bari. 57 kilo olmuşuz. Lakin halen ağırım. Oo, küçük bir çatışma. Şimdi bakalım şu karşıda ne varmış. Wow!
Keep going! Real watch out!
Hadi. Sen nereye saklanmışsın ya? Sen nereye saklanmışsın? Lanet olsun. Military de hiç iş yapmadı ya. %35 bunu unload et abi, bunu drop. Morfin basa basa bir hal olduk ya. Şimdi şu karşıya bakalım. Bunun ne olduğu hakkında en ufak bir fikrim yok. Bir tren istasyonuna benziyor. Ancak o kadar ağır ki üstüm. Aha, Liberty. Liberty konuşması gördük. Military mensubu görüyoruz. Kardeşlerim falan diyorlar. Liberty de mi bize dalıyor? Eğer dalıyorsa biteriz. Şu konteynerlarda bir şey var mıdır? Bu FPS'im niye böyle çöp oldu benim? Konteynerlar temiz. Loot yok. Zombiler saldırıyor. Burası da temiz. Burada ne var? Burada loot yok. Devasa yerler yapmışlar ya haritada. Birileri bir şeyler sıkıyor. Bunlar military. Kimle kapışıyor military? Zombilerle mi? Bu neci? Bu da Liberty. Liberty kırmızı görünüyor. Arkadaki de Liberty. Bana sıkmıyorlar şu an ama. Sıkacak mısınız bana? Evet, kör dövüşü. Bana sıkmayın abi. Ben şunlara bir bakayım. Sizi kim sıkıyor bana? Oo, bana da sıkıyorlar. Öldürdü öbürünü. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Oo, military. Benle bir alıp veremediğiniz yoktu ama. Niye böyle olduk şimdi?
Allah kahretsin. Hayır, hayır. Üst kata kaçabilirsen kaçacaksın. Kaçabilirsen kaçacaksın. Lanet olsun. Ah, lanet olsun. Zırhları gerçekten iyiymiş. İçeri mi girdiniz? Nereden sıkıyorsun abi? Çok mu hazırlıksız geldim? Nereye engaging? FPS'im çok düştü ya. Buranın bir üst katı daha var mı? Bir Liberty'ci gitti. Yere niye yatmış? Ölmüyor lan. Gerçekten fena. Şimdi anlıyorum military tayfasının neden bunlarla çatıştığını. İki büyük askeri gücün kavgası gibi, zırha bak. Wow. Silahını alamıyor muyum? Oh boy. Damage'ı bundan daha iyi değil mi? Unload abi. Drop abi. Bir şunu deneyelim bakalım ya. Bu da mı 5.56 kullanıyordu? Aynen. Peki buna bir dürbün vesaire bir şey. Ah be, base'de vardı aslında, biliyor musunuz? Base'imde vardı. E90. M4. Oo, maskeler. Liberty tayfasıyla da tanışmış olduk. Gideceğim yer de ileride. Hazır military bu civarlardayken gidip, gerçi trade de yapamıyoruz ki abi. Bunun görüş çok düşük. Bu nedenle bunu buraya alacağım. Bunu unload edeceğim. Bunu atacağım mecbur, %14. Aslında damage'ı çok iyi. Bu da 9'luk kullanıyor. Bunun fena değil. Bunu unload ettik zaten.
Üzgünüm. Seni drop etmek zorundayım. Karnım da acıkmış, çatışmanın ateşiyle fark etmemişim. Bu kadar medical eşyayla çok bir şey yapabileceğimi zannetmiyorum ama muhtemelen şu sağda solda loot yapar buluruz diye düşünüyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.